Kimler yaşlı aylığı alabilir? Yaşlı aylığı bu sene ne kadar olacak? İşte gerekli koşullar. Ülkemizde yaşlı bireylere yönelik çeşitli nakdi destekler ve ücretsiz hizmetler sunuluyor. altmış beş yaş üstü vatandaşlar için altmış beş yaş aylığı ve evde bakım desteği gibi önemli destekler sağlanıyor. Bu desteklerden yararlanmak isteyenler için şartlar ve başvuru süreçleri oldukça dikkat çekiyor. Halen altmış beş yaş üstü muhtaç vatandaşlar, altmış beş yaş aylığı adı altında aylık ödeme alma imkanına sahiptir. Yılda iki kez zamlanan bu ödemenin miktarı, iki bin yirmi üç yılı itibarıyla iki bin üç yüz kırk sekiz T L otuz kuruş olarak belirlenmiştir. Bu aylık desteği, altmış beş yaşını dolduran, nafaka bağlanmamış veya bağlanması mümkün olmayan, sürekli bakımı yapılmayan veya yaptırılmayan kişilere yöneliktir. Bakıma muhtaç yaşlıların ailelerinden ayrılmaması ve yaşam kalitesinin artırılması amacıyla evde bakım desteği sunulmaktadır. Bu destek iki bin yirmi üç itibarıyla aylık beş bin doksan yedi T L doksan bir kuruş olarak ödenmektedir. Ancak destekten yararlanmak için bazı şartlar aranmaktadır. Engelli bireylerin ağır engelli olduğunu gösteren sağlık raporu ile gelir testi raporu bu başvuruda gerekmektedir. Devlet, yaşlı ve bakıma muhtaç bireylerin temel ihtiyaçlarını karşılamaları konusunda da çeşitli ücretsiz hizmetler sunmaktadır. Sağlık hizmeti, evde bakım hizmeti ve ücretsiz toplu taşıma gibi imkanlar, yaşlı bireylerin yaşam kalitesini yükseltmeyi hedeflemektedir. Bu desteklerden yararlanmak isteyenler için başvuru süreçleri oldukça kolaydır. Başvurular genellikle e-Devlet üzerinden veya adresin bağlı olduğu kaymakamlıklardaki sosyal yardımlaşma ve dayanışma vakıflarına yapılabilmektedir. Başvurular genellikle bir ay içinde sonuçlandırılarak, destek almak isteyen yaşlı bireylere en kısa sürede yardımcı olunmaktadır. Sonuç olarak, ülkemizde yaşlı bireylerin yaşam kalitesini artırmak ve ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla sunulan bu destekler ve hizmetler, toplumun değerli bireylerine saygı ve destek göstermenin bir yansıması olarak önemli bir rol oynamaktadır. Mobil uygulamamızı indirerek personel alımı, memur alımı, son dakika ve dünyadaki haberlerden ilk siz haberdar olun.